Merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Bu videoda sizinle birlikte dikimi ve kesimi çok kolay olan ve şık görünen bir mutfak önlüğü dikeceğiz. Ben bu önlüğü standart bedene göre diktim. Benim boyum bir elli, o yüzden ben de büyük gözükebilir ama kesinlikle büyük değil. Boyu bir altmış, bir yetmiş olanlar da daha güzel şık duracaktır. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle kumaşımızı uzunluğunu seksen santimetre, enini de altmış santimetre olacak şekilde ölçelim ve keselim. Ben eski bir kullanmadığım havluyu kestim. Ee, sizde varsa böyle elli santimetre, otuz santimetre olarak ölçün ve kesin. Eğer normal el havlusunu dikecekseniz el havluları zaten bu boyuttadır. Ben böyle katladım ve nasıl güzel olabileceğini denedim. Ve iki tane düğme ve bir süs takacağım. Önlüğün boyun kısmı için elli yedi santimetre beş santimetre bir şerit kesin. Havluya asacağımız yer için on yedi santimetreye on dört santimetre. Belden bağlama kısmı için beş santimetre ine ve yüz yetmiş santimetre uzunlukta bir şerit kesin. Şimdi önlüğümüzün ana kısmına şekil vereceğiz. Öncelikle iki katlayın. altmış santimetre olan yerinden iki katlayacaksınız. Kumaşın katladığınız yerden on iki santimetre çizik çizin ve yukarıdan yirmi altı santimetre aşağıya ve bu iki işaret arasından uzun bir çizgi çizeceğiz. on iki santimetre işaretlediğimiz kısımdan aşağıya doğru yirmi santimetre işaretliyoruz. Buradan da çeyrek oval şeklinde bir çizgi çekeceğiz. Önce yukarıki kısımdan ortada yirmi santimetre işaretlediğimiz yere kadar, oradan da aşağıdaki yirmi altı santimetre işaretlediğimiz kısma gideceğiz. Böylelikle bir çeyrek oval elde etmiş olacağız. Çizdiğimiz kısmın yukarıki bölümünü keseceğiz.
Bütün çizme kesme işlemimiz tamamlandı artık. Şimdi dikişe hazırlık aşamasına geçiyoruz. Burada tam ortadan iki katlayacaksınız ve iğneleme yapacaksınız. Toplu iğne geçirin. Burada kumaş düz çizgi olmadığı için e, ilk iğnelemeyi ortadan yapmamız önemli. Çünkü ortadan yapınca gerisi zaten yapması kolay oluyor. Kenardan yapmaya başlayınca ortaya gelince orta kısmı yapması zor olur ve düzgün olmaz. Bu şekilde bütün kenarları iğneliyoruz. Dikiş aşaması kolay ve düzgün olması için. Şimdi havluyu asacağımız yeri de iki katlıyoruz. Kumaşın düz tarafı içe gelecek şekilde ve yanlardan iğneliyoruz ve sadece yanlarını dikiyoruz. Üstteki açık kısmı dikmiyoruz. Boyundaki askılık kısmına geçtik. Burada da kumaşın düz tarafı iç şekilde gelecek şekilde iki katlıyoruz ve yanlardan iğneliyoruz. Tam ortasına iğnelemiyoruz. Kenarlardan başlayarak ortaya doğru dikiş dikeceğiz. Orta açık kalacak ve diğer tarafını da öyle. Kenardan başlayarak ortaya geleceğiz ve ortayı dikmeyeceğiz. Bu şekilde orta açık kalacak. Bele bağlama kısmındaki de yüz yetmiş santimetrelik şeridi de aynen o şekilde yapacağız. İğneleyeceğiz ve şimdi dikişe geçiyoruz. Ben şimdi dikmeye başladım. Önceden söylemek istiyorum. Daha bu dikiş makinesine alışamadım. Zaten aldığımdan beri de yağlamamıştım. Sonra eşim sağ olsun söyledi. Bunu yağlaman gerekiyor dedi. Ben öyle demir işlerinden fazla anlamam. Demirle çalışan her şeye yağ vermen gerekiyor dedi. Zaten aldığımdan beri vermediğim için çok zor çalışıyordu ve altındaki dikişi götüren dişleri çok eğri götürüyordu. Akşama kadar beklememi söyledi.
Ama ben onu bekleyemedim. O gelip yapacaktı ama ben çok dikmek istedim. Her, bir an önce başlamak istedim. O yüzden kendim açtım, her yerini yağladım. Biraz bekledim ve çalıştırınca çok güzel çalıştı ya. Alttaki dişler dümdüz götürüyor dikişi şu an. Ve çok sessizleşti. Aşırı sessiz bir şekilde çalıştı. Yani ben bu dikiş işlemini bitirene kadar kızım uyudu. Ben dikiş işini çok seviyorum. Küçüklüğümden beri hep hayalim de böyle kendi dikiş makinem olsun, kendi dikiş odam olsun istiyordum. Evet, dikiş oda şimdilik yapabileceğim bir şey değil. Ama ileride yapmayı planladığım bir şey. Ben elbise dikmeyi öğrenmek istiyordum ama baktım ki hayır, başaramıyorum onu. O yüzden böyle minik minik işlerle başlamak istedim. Bir kitapta okumuştum. Hayalinizi gerçekleştirmek için şartların oluşmasını beklemeyin. Çünkü şartlar hiçbir zaman oluşmayacaktır. Bence çok çok doğru bir söz. O yüzden hiçbir hayalinizi ertelemeyin. Yapmak istediğiniz bir şeyler için şimdiden minik minik başlayın. Sonra şartlar kendiliğinden oluşacaktır. Şimdi ben havlu askılı yerini ve böyle uzun şeritleri de diktim. Ters çevirdim böyle. Gösterdiğim gibi çevirirseniz çok kolay oluyor. Ben de bir e, YouTube kanalında görmüştüm böyle yapıldığını. Şimdi bunları çevirdikten sonra iyice bir güzel ütüleyin. Ütülendikten sonra zaten şekli çok güzel yerine oturuyor. Şimdi ben bunları ütüleyip geldim. Boyun askılığına nasıl olacağı şekilde bir baktım ve iğneledim. Şimdi iğneledikten sonra bunları e, dikiyoruz buraya. Birkaç kez geçerek dikiyoruz. Yani kopmaması için, iyice sağlam olması için. Ve eskiden yaptığımız dikişin üzerine yapınca zaten pek fazla bir dikiş fark etmiyor orada.
Beline bağlayacağımız uzun şeridi iki katlıyoruz ve tam ortasına iğneyle tutturuyoruz. Orta kısmı belli olması için. Önlüğü de öyle iki katlıyoruz. Tam ortasına gelen yere iğneliyoruz. Bu işlemi bağlama yerlerinin iki tarafının da eşit olması için yapıyoruz. Bu parça havluya asacağımız parça. Onu da öyle iki katlayıp tam ortasını belirliyoruz. Ve belirlediğimiz tüm merkezleri birbirinin üzerine geçirerek iğneliyoruz. Nasıl düzgün olacaksa deneyerek tabii ki. Her yerine iğneyi tutturup sonra dikişe geçiyoruz. Benim için en heyecanlı yeri burasıydı. Çünkü en son aşamaya gelmiştim. Artık sonuna geldiğimi biliyordum. Bağlayacağımız kısmın bir tarafından dikiş makinesiyle böyle dikmeye başlıyoruz ve bir taraftan gideceğiz. Sonra o sonuna gelince yine dikeceğiz ve gideceğiz. So-, ilk, ilk başladığımız yere kadar geri gideceğiz. Böylelikle önlüğün üstündeki yapışılan şeylere de dikilmiş olacak. Önlüğe de dikilmiş olacak. Ve, e, bir tek başlamayla sonuna kadar bitirmiş olacağız. Bakın bu şekilde hem önlüğe dikildi hem alttaki havluluk kısmı da dikilmiş oldu. Her biri için ayrı dikiş yaparak uğraşmıyoruz ayrı ayrı. Benim kullanacağım havlu eski bir havludan kestiğim için yan tarafları havluluk, e, şeyleri minik minik dağılmaması için zigzag çektim. Overlock gibi oldu. Önlüğün havlulu kısmına göre katladım. Oraya uyacak şekilde katladım ve diktim. Havlunun tam orta kısmı yani çok çok yumuşak oldu. Çok, e, hareketli gibi oldu. O yüzden oraya birkaç kez dikiş geçince orası da dümdüz oldu diğer tarafları gibi.
Bu işlemi yapmazsam iki taraftan sallanacaktı ve çok e, kötü görüntü oluşturacaktı. Siz hazır el havlusu kullanacaksanız böyle bir şey yapmanıza gerek kalmayacaktır. Havlu asacağımız kısım için aşağıdan iki santimetre, her iki taraftan aşağıdan hem aşağıdan hem yanlardan iki santimetre belirleyip işaretliyoruz. İşaretlere göre havluya da işaretleme yapıyoruz. Yani düğmeler tam oraya gelmesi için. Düğmeleri de işaretledik. Düğmelerin büyüklüğünü işaretledik. Şimdi oradan keseceğiz. Yukarıdaki işaretle aşağıdaki işaretin arasını keseceğiz ve düğme yeri açacağız oraya. Bakın böyle havluya da nereye geleceğini, düğmeleri nereye dikeceğimizi belirledik. Şimdi düğmeleri dikiyorum. Benim kullandığım bu düğmeler metal düğmeler. Siz istediğiniz türde bir düğme kullanabilirsiniz. Size nasıl uyarsa. Ben önlüğümün yukarıki kısmını da bir süs e, dikeceğim. Aslında onu bir takmam gerekiyordu ama takma yeri kırılınca onu diktim. Böyle işaretlediğimiz yeri tam ortadan ikiye katlıyoruz. Belirlediğimiz gibi ve kesiyoruz. Evet, ben düğme yerine elde diktim. E, makinem de var, böyle düğme açma şeyi var, e, bir programı var. Ama ben onu daha kullanamadım. Yani aslında kullandım ama nasıl kullanacağımı bilemiyorum. Yapamıyorum onunla. O yüzden ben böyle elde diktim. Eminim ki sizin için de çok kolay olacaktır böyle elde dikmek. Evet, önlüğümüz hazır. Çok kolay oldu, çok hızlı oldu. Ben bir saatte bitirdim. Üzerine de yukarısına bir süs diktim. Çok güzel oldu. Dikişleri de dümdüz oldu. Ben çok beğendim bu kez makinenin dikmesini. Siz de bu videodan faydalanarak diktiyseniz ne olur yorumlara yazın. Sizinki nasıl oldu merak ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.